Merhaba Knight severler, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Karma Priest'ın dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bir Karma Priest diziyoruz ve bu serverde tek olan bir Priest olmasını hedefliyorum. Yapabildiğim kadar mixlemeye çalışacağım. Bakalım neler sonuçlandırıyor. A P ile defansı ortak bir şekilde güçlendiriyoruz. Int Battle Priest'ın daha güçlüsünü fakat Battle Priest'ın da daha az güçlüsü olup ama defansı da tadından yenmeyecek bir şekilde olmasını sağlamaya çalışıyoruz. Bakalım neler olacak. O halde hadi videoya geçelim.
Swag, bitch.
Şöyle dostlarım, bildiğiniz üzere en son bıraktığımızdan leveli biraz farklı. Nedeni şu, ben daha önce bir bölüm çektim fakat ses hatasından dolayı bu bölümü maalesef ki kullanamıyoruz.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Ondan dolayı sadece kısa ve özet olarak neler yaptığımı o bölümde göstereceğim. Fazla bir şey yapamadım zaten. Bir B D V'ye girdik, oradan M S'mizi aldık. Bir M S dışında beş tane Abyss Game'imizi aldık. Totalde de on üç tane Abyss Game'imiz oldu. Levelimizden dolayı hala chest alamıyoruz. on iki tane ne ya? Ne oldu? Bunlar geldi. Ha pardon. Dedim durduk yere drop mu geldi? G M yardımı falan.
Yok amına.
Neyse, dediğim gibi arkadaşlar, onun dışında biraz Hurricane farmladık ve üç tane de kırdırmalık shell aldık. Başka bir şey yapamadık zaten. Level kasıyorduk. Appelerde biraz farmladık. Oradan elli ikiye attık. Şimdi de quest yapacakken seslere bir baktım. Aman Allah'ım, neyle karşılaşayım? Bomboş bir ekran. Sadece geziyorum ortalıkta.
Kafanı s**.
Dedim yapacak bir şey yok. Sağlık olsun. Sizleri de videosuz bırakmamak için bir daha geldik. Şöyle bir şey yaptım. Health'imizi, health'ımızı yüz dokuz, bin dokuz yüz yirmiye kadar getirdim. Şimdilik bununla idare edeceğiz. Bunu da kırk yaptık. Genelde aura üzerinden çalışacağımızdan hel üzerine çalışmayacağım. Genelde olduğundan sadece on K'yı alacağım elli dörtte. Onun dışında partisi işte on K'sı toplu on K'yı falan almayı düşünmüyorum. Şimdi diğer görevleri alacağız. Urukay'ın görevi varmış. Keşke farmlarken bunu da şey yapsaydım, aradan çıkarsaydım. Yan çarımızı geçelim. Urukayınlar boşsa biraz daha orada farm tadında quest yapalım. Ondan sonra levelimizi altmışa attı mı bu iş tamamdır. Urukayınlara geldik. Urukayınlarda boşu bulduk. Çarımız da zaten geliyor. Quest yapar, biraz da farm atarız. Biraz daha kırdırmalık shell çıkartırsak çok tatlı olur. Şu D C flash'ı basalım. Bunu basmayacağım zaten, burada durmayacağız. Atak çıkarmayın çarıma. Buff'larımı alayım bir. Ondan sonra kaldığı yerden farmlamaya devam etsin. Pet'i de çağıralım. Zaten slotu rahat bir şekilde dönüyoruz. Ondan dolayı bir sorunun çıkmayacak. Bir drop alırsam arada gösteririm. Ben questleri yapmaya devam edeyim çıtır tadında. Yavaştan yavaştan questleri yaparak altmışa kazmamız lazım bir an önce çarımızı. Patladı çarlar. Öldük, yapacak bir şey Ölünce de Toman'a düştük. En azından bir tane kırdırmalık shell'le bir tane de impact aldık. Yapacak bir şey yok. Bunları kırdırmalık için depoya koyalım. Bir sonraki görevlerimize devam edelim. Biz de beş X P kaybettik. Kötü oldu ama şans kader. Evet dostlarım, farmımızı yaptık ve geldik. Farmımızdan güzel bir kırdırmalık shell ile döndüm. Güzel bir farm at. on altı tane kırdırmalık shell'imiz oldu. on iki tanesini slottan düşürdük. Bir arkadaş daha vardı. Çift slot döndük totalde. iki kişilik. Sağ olsun o da biraz yarısını verdi. Topladık. Kırdırmalık shell oldu. Videonun sonunda bunları kırarız. Şimdilik quest yapmaya geri döneceğim. Onun dışında başka bir şey olmadı. Bir tane de Blade'e düşmüş. Blade'i de koyalım buraya. Yanına en son bakarız. Bunlardan inşallah güzel bir şey alırız diye düşünüyorum. Umut ediyorum. Buna yapacak bir şey yok. Evet dostlarım, B D V'ye düştük gene. Farm yaparken B D V vaktimiz geldi. Şu anda sekize sekiz bir B D V'miz var. Bir defa güzel olacak. Bakalım neler ile karşılaşacağız. Böyle bir bufflarımızı alalım önce. Çok da gelişmiş değiliz. Karşı tarafta güzel. Ama pelerinleri çok güzel. N P'miz yok, ondan dolayı sırt çıkıp duruyor. Güzel bir B D V dönecek. Buradan da kazanacağız gibi duruyor ama. Malis atalım şöyle. Tamam, altar gidiyor. Altarı koruyacağız. Buff'ı da yok bunun garibinin. Bizde ya büyük ihtimal. Bu da bedava olduğu gibi bir şey oldu ya. Karşı taraf zaten çıktı direkt. Demek ki neymiş abi, dış görünüş aldatıyor. Dayanamadı bile. Çok çabuk çök, çöktüler ya. Humanlarda düşük level adam yok. Yani ondan dolayı rahat rahat bu şeydeyken, levellerdeyken B D V almamız çok kolay. Kutu alabilecek miyiz? elli beş leveldeydi sanki o. Keşke questleri verip elli beşe atsaydık içeri ya. Hiç aklıma gelmedi ki. İnşallah mavi kutu alırız bir tane. Bitti. Ellerine sağlık arkadaşlarım. Bakalım biz ne aldık? on iki tem dedi. A B S Game aldık gibi geliyor. İnşallah A B S Game almamışızdır. Bakalım X P kaç milyon X P aldık bilmiyorum ama abi kırmızı kutu aldık. Güzel oldu. elli dört level, elli beş level demiş. Bir tane de M S'mizi aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Kutumuzu hemen gidip bankaya diğerlerinin yanına koyalım. Çıtırından ücretsiz bir tane ilk kırmızı chest'imizi de koyalım. Bunları toplu açarız belki. Güzel oldu. Devam edelim. Biz questleri yapmaya devam edelim. altı level daha kassak yeterlidir bizim için. Güzel oldu. Quest yapmayı bıraktım. Şimdi questlerin hepsini vereceğim. Arkadaşlar yine sağ olsun biraz X P farmına oturacağız. A F K bırakacakmış. Ben de yanına bırakacağım. Kalsın orada. elli beş level olduk. Güzel. Başka bir şeyimiz var mı? Yok. Hog Warrior'lara geçeceğiz. Orada farmlayacak arkadaş. Biz de X P alacağız. Ne oldu lan?
Kurbağaların üstüne düştüm. Kurbağa vah dedi.
X P'ye yattık. Şu şerefsiz bizi öldürdü. Ben de dedim ya ne oldu X P'ye yattık anlamadım. Vardı, ben nereye gittim?
Yapma. Ah be, gene öldük. Ben ne anladım bu işten abi.
Adam öldü amına koy.
İkidir yatıyoruz. Kastığımız X P gitti ki zaten. Demin aldığımız bir buçuk milyon X P gitti. Hiçbir şey anlamadım ben bu işte. Bu çarımızı da pazara koyalım. beş şeye satılsın, üstünde bir ton çöp var. Şunu da satacağım. H P Recover'la belki birinin ihtiyacı vardır. Bir M, bir M'dir. Ben şuraya dağlara taşlara bir çıkayım. Şu anda on üç K X P alıyoruz. Javelimizi bastığımızda ise on dört buçuk oldu. Güzel. Bu burada kalsın. Yan çarımızdan pazarı kuralım bakalım. Evet dostlarım, pazarı koydum. Şu fiyatlarda attım yedi, yedi, yedi buçuk ile dokuz M arası. Ondan sonra Magic Hammer'larım vardı, onları attım. bir buçuk M'e de H P Recover'lı Nekim'i attım. Ondan sonra Impact'ımızı attık. Artı yediler yapmadıklarımızı attım. otuz bir buçuk M gibi bir para bırakacak bakalım bize. Buraya merdiven başına koydum. Çarım burada yatmış. Bravo bize.
Bir değişiklik olsun. Bıktık ya. Bıktık ya.
Ben bu zaten X P'den de Quest'ten de hiçbir şey anlamadım gerçeği. Bakalım. Neyse, hayırlısı olsun. Zaten üç, dört, dört defa yattık. beş milyon X P gitti. Arkadaştan T S alacağız şimdi. T S basacağız. Yani ona bile bütçemiz yok. kırk dokuz tane <laughs> hadi bunu verelim. Bakalım bir saatin sonunda görüşürüz artık. Belki elli altı elli yedi oluruz. Daha başlayalı neredeyse yarım saate yakın oldu ama şöyle bir drop aldık. Onu göstermek istiyorum. Bir Monster Stone, bir tane de bus aldık. Güzel oldu. Burada güzel bir bereketli bir farm oluştu. Bunu satarız iki M'e. M S'leri de en son gireriz. altmış bir levelde tabii tekrar deneyeceğim o bug'u olacak mı diye. altmış bir levele kadar üstümüzde M S bitsin. Şimdiden üç tane oldu. Gene önemli bir şey alırsak, drop alırsak göstereceğim. Ondan sonra kaldığımız yerden farmadır, işte onadır bunadır devam ederiz. Ben niye bunu giremiyorum ya? Özür müyüm ben? Farm atma slot ararken ilk kestiğimizden bir tane daha kırdırmalık shell attı. Güzel oldu, bunu da diğerlerinin yerine koruz. Bakalım hem slot quest'imizi de yapmış oluruz. Bunun da quest'ini alsaydık aslında iyiydi ama olsun. Neyse, en azından biraz farmlayalım bakalım burada. Önemli bir şey çıkarsa tekrardan gösteririm ben size. Evet dostlarım, up ve farmımızı bitirdik. D C yemişim, ondan dolayı girdim. Birkaç tane görev verdim ve altmış yediye tamamladım. Şimdi klandan bir arkadaşımızla beraber ekstra yan questleri yapıyoruz. Büyük olan questleri yapacağım. Mesela işte beş milyon X P verenler gibi olanları, yüksek X P verenleri yapacağım sadece. Ondan sonra artık oradan Esant'a geçip yetmiş ikiye kasacağız. Sonra devam edeceğiz öyle. Evet dostlarım, on tane quest'in hepsini yaptım. Geldik. Şimdi hepsini sıradan teslim edeceğiz. Bakalım. Bu tamamdır. Bu tamam. Bir tane daha. elli sekiz olduk. Tamamdır. Şunu verelim. yirmi beş milyon X P de buradan gelsin. Burada dördünü de verelim. Manticore tamamdır. elli dokuz altmış olduk. Uruk biletleri yaptığımıza göre şunu da verelim. Bu yirmi beş milyonluk X P'yi de verelim. Evet. Bunu da verdik mi? altmış bir olduk. Güzel.
Evet, şunu da aldık. Evet dostlarım, sonunda altmış bir level olduk. altmış istiyorduk, altmış bir olduk. İyi oldu, bu daha iyi oldu. Up X P'ye geldik. Yine sabaha kadar kasacağız. yüzde yirmi üç X P bonusumuz. Onu da buradan var. yüzde otuz üç X P bonusumuz mevcut. Çarda güzel. Sabaha kadar dursun. altmış iki altmış üç olur belki. Diğer çarımız da hala pazarda. Bu da pazarda kalmaya devam etsin. Bu bölümü burada sonlandıralım. Yapacak bir şeyimiz kalmadı zaten bu bölüm. Normalde şey, şelleri de kırdıracaktık ama X P'ye kaldığım için kırdıramadım. Artık bir dahaki bölüme nasip. Eğer videoyu buraya kadar izlediyseniz bir like'ınızı, bir yorumunuzu, bir de aboneliğinizi alırım. Dediğim gibi motivasyon için çok iyi geliyor bana. Ne kadar like, ne kadar etkileşim, ne kadar yorum o kadar iyi. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Sağlıcakla.